Zahidem türküsünü söylemeden önce hikayesine bir bakalım. Halk arasında Zahidem adıyla ün yapan türkünün şairi Aşık Arap Mustafa, bin dokuz yüz bir yılında Çiçek Dağı'na bağlı Orta Hacı Ahmetli köyünde dünyaya gelir. Babasını ve annesini çok küçük yaşlarda kaybeder. İlk önce bir akrabanın himayesinde, daha sonra da başkalarının yanında kalır. Arap Mustafa'nın babası düğünlerde, toplantılarda koca oyunu adı verilen oyunda Arap rolü üstlenirmiş. Bu nedenle Mustafa'ya da Arap lakabı takılmış. Kimsesiz olan Arap Mustafa on yaşına gelince Yukarı Hacı Ahmetli köyünden Hacı Bürozadelerden Mehmet'e çiftçi olur. Zaman içinde çalışkan, baba yiğit, giyimine özen gösteren yakışıklı bir delikanlı olan Arap Mustafa, ağasının yeni yetişen Zahidesine gönlünü kaptırır. Fakat fakir ve kimsesiz olduğundan bu sırrı bir türlü dile getiremez. Yirmisine gelince askere giden Mustafa'nın aklı geliler gibi, deliler gibi sevdiği Zahide'de kalır. Köydeki dostlarına mektup göndererek Zahide'den haber almaya çalışır. Bir gün Arap Mustafa Zahide'nin bir başkasıyla evleneceğini ve düğünün bir hafta sonra olacağını duyar. Böylece Zahidem türküsünü o üzüntüyle yazar. Zahidem kurbanım ay, ne olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden gidenden ay haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Ezeli de deli gönül hezeli, Çiçek dağı da döktüm ola gazeli. Çiçek dağı döktüm ola gazeli. Dolaştım alemi, gurbet gezeli. Bulamadım Zahidemden güzeli. Bulamadım Zahidemden güzeli. Gurbet ellerinde esirim esir. Zahide kurbanım, hep bende kusur. Zahide kurbanım, hep bende kusur. Eğer anan seni bana verirse, nemize yetmiyor el kadar hasır. Nemize yetmiyor el kadar hasır.